Merhabalar, hoş geldiniz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Gel kızım. Evet. Günaydınlar. Sabah şerefleriniz hayırlı olsun. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Hatice kızım, benim adıma tokalaşacak, karıştıklar o dağıtacak. Hadi bakalım. Kaldı mı? Hatice de dağıtacak. Öyle mi? Peki, ben teşekkür ediyorum sizlere. Ee, şimdi... Çok kıymetli hanımefendiler, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Başta sizin ve tüm dünya kadınlarının sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Hayırlar getirsin. Hayırlar getirmesini de temenni ediyorum. Tabii şuna inanan biriyim. Kadınlarımız sadece sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde hatırlanması gereken bireyler değil aslında. Her gün, her saat, her dakika hatırlanması ve kıymet bilinmesi gereken bireylerdir. Çünkü onlar evde anne, bir yardım gönüllüsü, bir eş, bir bacı, bir anne konumunda olduğu için sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde değil, her gün bilinmesi gereken ve onlar için aslında İslam'ın ne kadar onlara önemli bir yer verdiğinin bilinciyle onlara karşı davranmak lazım düşüncesindeyim. Alın sağlıcakla.
Çekecektik.